Arkadaşlar bugün 1 Ocak ve çekilişimizi yapacağız şimdi. Yeni çekiliş de bu arada yarın geliyor arkadaşlar. Dediğiniz gibi karar verdim. Gruplara ayıracağım yüksek ihtimalle. İşte TYT ayrı grup olacak. Eşit ağırlık ayrı grup, matematik olanlar ayrı grup olacak. Bu şekilde ayırmaya karar verdim. Sizlerden yoğun istek öyle geldi. Tamam. Şimdi çekilişimizi yapacağız. Bunlar isimler. Kazanan birinci olan, birinci çıkan arkadaşımız Altın Karma TYT 10 denemeyi alacaktı. İkinci olan Elit Karma deneme setini alacaktı TYT. Üçüncü olan Arı paragrafın ritmini alacaktı. Dördüncü olan da Eis Kimya konu anlatı föyünü alacaktı. Bu arkadaşlarımızın birer de yedekleri olacak. Aynı sıralama doğrultusunda yedeklerde yani birinci yedek birinci olan arkadaşımızın, ikinci yedek olan ikinci olan arkadaşımızın, üçüncü yedek üçüncü olan arkadaşımızın yedeği, dördüncü de dördüncü yedekte dördüncü olan arkadaşımızın yedeği şeklinde olacak. Bu arada bana bir hafta içinde ulaşmalarını isteyeceğim bu arkadaşlarımızın. Yani bugün pazar, haftaya pazara kadar ulaşmalarını isteyeceğim. Eğer haftaya pazara kadar ulaşmazlarsa çekilişimizin yedek talihliye geçmiş olacak. Yani pazartesi günü yedek talihlinin sırası olmuş olacak. Ulaşmazlarsa haberiniz olsun arkadaşlar. Bu şekilde isimleri gösteriyorum. Kazanacak kişi sayısı yine 4. Yedekte 4 seçtik. Herkesi bir defa sayıyoruz her zaman. Bu şekilde yeni yeni çekilişler yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten kitapların videosunu atmıştım. Eğer isterseniz pazartesi günü o çekiliş videosuna katılırsınız. Katıldım yazarsınız. Şartları da zaten söyleyeceğim. Bu arada şart olarak da zaten bir şey istemiyorum. Sadece abone olun. Yorum yapın. O kadar. Başka bir şey değil. Tamam, evet arkadaşlar, bu şekilde hayırlı olsun inşallah. En çok hak edene gitsin arkadaşlar. En çok ihtiyacı olana gitsin. Umarım faydalı olur sizlere. Kazananları belirleyelim. Belirledik. Evet, kazananlarımız bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yarınki çekilişi bekleyin. Gerçekten çok güzel kitaplar aldım sizlere. Biliyorsunuz zaten videosunu da paylaştım, attım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.